Tüp bebek sevgiyle yapılması gereken bir işlem. Mantıkla verilip de ilerlenmesi gereken bir işlem değil. Kesinlikle değil. Çünkü sen ne kadar sevgiyle bunu istersen o sevgiyle senin içinde kalacak. Ben duydum ki hani çocuğun cinsiyetini baba belirliyor ama anne yine de karar veriyor o yumurtayı içine alıp almayacağını. Yani sen seçeceksin kadın olarak, anne olaraktan bu çocuğu kabul ediyor muyum, etmiyor muyum? Ama eğer tedirgin olursan, kaybetme korkun olursa içinde bu kesinlikle olmaz. Sen ne kadar bunu böyle sevgiyle hayalinle çekersen o o kadar güzel olacak. Ve ben buna inanıyorum. Ben daha önce de sana bunları söyledim, baktım, yaptım, ettim her seferinde ki ilk çocuğunda sana her şeyi yaşayacağım prosedürleri söyledim. Ha bu bir seferde olmayacak bak. Bir gel gitin olacak, gidilecek, gelinilecek. Ve ama sonu güzel. Ve sana bu desteği açarken de ne dedim? Ben hastane odası görüyorum ve bir hastane yatağı görüyorum dedim. Burada da bitiriyorum bunu.
Tamam.
Ne istiyorsan sevgiyi eksik etme. Kalbini o kadar aç ki. Böyle o kadar bunu çağır ki kendine. İstediğin gibi sana gelsin. Bugün dolunaydan bir gün öncesi neyi büyütürsen içinde hayat sana onu getirecek. Ben inanıyorum bu destede gördüğüm her şekilde de senden aldığım enerji ve kendi hissettiğimle de söylüyorum bunu, samimi bir şekilde söylüyorum hem de. Ben yine yeğenimin haberini alacağım senden. Kesinlikle alacağım yani. Ben bir tanesini aldım kucağıma, yeğenimi sevdim. İkincisi de gelecek yolda.
İnşallah.
Ve bu tam tersine eşinle senin aranda da müthiş bir yeni böyle level atlayaraktan partnerliğinizi de arttıracak. Bu ilk başta yaşanılan tedirginlikler, işte her anne babanın acemi şekilde yaşadığı böyle karı koca mıyız, anne baba mıyız olan bütün tedirginlikler oturacak yerine.
İnşallah iyi olur.
Tam tamına böyle işte hani bu Amerikan filmlerinde olur ya böyle işte fotoğraflar olur. Anne, baba, kız, işte erkek çocuğu ve köpek hikayesi. Sen tam bu resmi çerçeveyi hayatına yaşayacaksın. Ben bunu o kadar hissediyorum ki. Bak kartlar da senden yana konuşuyor zaten. Hani bir de üstelik ben bu desteği açarken dedim ki kim bunu dinliyorsa özellikle ilk başta sen olman üzere ve herkes için de aynı şifalansın. Ve deste başındayken sesim böyle çıkmıyordu. Konuşulmayan konular vardı ve şu anda da benim gerçekten sesim de düzeldi. Ben inanıyorum ki kesinlikle tam şifayı bulacaksın bu konuda. Hani hayat sana bunu çok güzel böyle yaşamanı sağlayacak, açacak bu kapıları sana. Lütfen sadece şu kaybetme korkusu ve hayal kırıklığı, kafa karışıklığını sil hayatından.
Bunu çok samimi bir şekilde söylüyorum. Ve bu desteği de bu şekilde gerçekten şifalandıraraktan da bitirmek istiyorum. Herkese de gerçekten özellikle de başta sana gelsin.
Teşekkür ederim. Aldım, kabul ettim.
Ben de çok teşekkür ederim bana dinlediğin için.
Çok sağ ol.
Annelik konusunda sana sadece şunu tavsiye edeceğim. Yani her anne babanın yaşadığı bir şey vardır. İşte ilk çocuk biraz geride kalıyor maalesef ki şeyinde. Bundan korkma. Çünkü o çocuk da bunu bilerek bu dünyaya geliyor. İlk büyük çocuk arkada. Bu baştan bir dengesizlik sağlıyor. Ama sen sonrasından bunu oturtturuyorsun. İşte birini uyutunca birine daha fazla zaman geçiriyorsun. İkisini bir kucağına alıp seviyorsun. Hani asas önemli olan bunu sen de yaşayarak öğreneceksin.
Evet.
Kendi anneliğine, annelik hissine, kadınlık hissine güven. Daha merhametli, daha güzel bir yola gideceksin.
Tamam. Teşekkür ederim.